Bey. Vah vah! Geçmiş olsun. Çok üzüldüm. Derhal, derhal efendim. Leyla Hanım, Murat Bey sizi istiyorlar.
Mektup mu yazdıracaklar acaba?
Hayır, vasiyetname.
Vasiyetname mi?
Hı hı, öyle söyledi. Kriz geçiriyormuş o. Lütfen biraz çabuk olun Leyla Hanım. Hay Allah!
Oh, ay,
Murat Bey, neyiniz var? Hemen bir doktor çağırmalıyız.
ay, yok, istemem.
İlk defa mı böyle oldunuz?
Evet. İnşallah son olmaz.
Neden?
Ya, yanımdasınız çünkü, koruyucu meleğimsiniz şu anda. İyileşmek değil, kollarınızda ölmek istiyorum, hiç olmazsa acı çekmem.
Merak etmeyin, hiç acı çekmeyeceksiniz. Bütün ağrılarınız geçecek şimdi.
Nasıl?
Oturun şöyle, oturun, oturun. Müdür bey, bir dakika lütfen.
Buyurun Leyla Hanım.
Soyunun lütfen.
Ceketinizi alayım lütfen.
Ne yapmak istiyorsunuz?
Sadece ilk yardım. İyi bir katibe aynı zamanda iyi bir hasta bakıcıdır.
Tabii.
Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Yok, ben değilim. Bakın, kriz de geçti zaten.
O size öyle geliyor.
<laughs>
Yoksa korkuyor musunuz?
Ha, ben mi?
Hı?
<laughs> Ben mi? Niye korkacakmışım?
Eyvah!
Geçmiş olsun. Uslu bir çocuk gibi hareket ettiniz.
Mükafatımı isterim öyleyse. Yarın izin verelim kendimize.
İyi olurdu. Ama nişanlım biliyorsunuz çok kıskançtır. Görürse.
Göremeyecek. Bütün gözlerden uzak olacağımız yerler biliyorum. Çocukluğumuzu yeniden yaşayacağımız yerler.
Deriko saçın, ölmezler deriko saçın, ölmezler seni de bana, vermezler seni de bana, vermezler. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko saçın, iki kat deriko saçın, iki kat kes birini, bana sat kes birini, bana sat. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Kız annenden izin al, kız annenden izin al bir gecede, bizde kal bir gecede, bizde kal. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela.
Kız annenden izin al, kız annenden izin al, bir gecede bizde kal, bir gecede bizde kal. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela.
Sıkılmadınız mı böyle devamlı bana bakmakta?
Güzele bakmak sevaptır.
Güzel miyim?
Tarif edilmeyecek kadar. Yıldızlar kıskansın gözlerinin parlaklığını, gelincik çiçeği biçiminden utansın dudaklarının yüzünden. İpek yumaklar saçlarından örnek alsın.
Bir şiir mi bu söyledikleriniz?
Hayır, gözlerimdeki resmin.
Ömürsüz bir resim. Bir gün silinecek gözlerinizde.
Ancak öldüğüm gün, üzülür müsün o zaman?
Hissiz değilim. Ben de anlayamadım neler olduğunu. Sihirli bir alemin içindeyim, bambaşka bir dünyadayım.
Bizim dünyamız, sadece ikimizin.
Bir gölge var aramızda, unutma, nişanlım.
Bahsetme ondan. Bozmayalım bu muhteşem rüyayı. Devam etsin ömür boyunca. Şarkılar dile getirsin sevgimizi.
Sabah olacak Murat.
Olmasın. Zaman dursun. Hiç geçmesin saatler.
Elimizde değil bu. Bir rüya gördüğümüze inandırmalıyız kendimizi.
Neden ama?
Biliyorsun, hür değilim. Bir başkasına bağlıyım.
Sevgi bağı mı bu?
Bir vicdan bağı. Mutlu olamam bir başkasını kahrederek, acı çektirerek.
Konuşurum nişanlınla, anlatırım sevgimin büyüklüğünü. Başka çaremiz yok Leyla.
Haklısın. Yarın gönderirim onu sana. Ama yalvarırım kırma onu, gururuyla oynama.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beni emretmişsiniz.
Estağfurullah, buyurun rica ederim. Çok önemli bir konuyu görüşmek istemiştim.
Buyurun.
Açık ve kısa konuşacağım. Leyla hakkında.
Hı?
Onu seviyorum.
Ben de, hem de çılgıncasına.
Benimki tarifsiz bir sevgi. Uğrunda ölecek kadar.
Sevgi denen şey teraziyle ölçülmez Murat Bey. Fedakarlıkla ölçülür.
Leyla'dan ayrılırsanız, bu eşsiz fedakarlığınızın bedelini derhal ödemeye hazırım.
Ben de dövüşe hazırım, çünkü bana hakaret ettiniz. Aşkı için hayatını feda eden delikanlılardanım ben, anlaşıldı mı? Ne kadar?
Hı? Ne kadar?
Fedakarlığımın bedeli.
Hı? 50.000.
Bu miktar nişanlıma hakarettir, dövüş etmeden ayrılamayacağız anlaşılan.
Pekala, pekala, oturun. 100.000.
Kabul ediyorum. Ama para için değil ha. Onu benden daha çok mesut edeceğin için. Para hazır mı?
Evet ama bir şartla. Leyla bilmesin 3 kuruşa harcandığını, seni adam sanıyordu.
Tanrı sizi mesut etsin. Al şunu, elim yakmaya başladı. <laughs>
Aferin, vazifeni başardın, toz ol şimdi.
Hı hı.
Mersi. Ha, Leyla, sen ne arıyorsun burada?
Korktum, belki kavga edersiniz diye düşündüm. Geldi mi bari?
Geldi ve gitti. Aramızda bir gölge yok artık Leyla. Sevgimde de gölge olmayacak, inan bana.
İnanmasam yanında olmazdım.
İçimdesin, kanımdasın. Esiriyim gözlerinin. Sarhoşuyum kokunun.
Ah, başımı döndürdün sözlerinle.
Tesirli bir ilacım var baş dönmesine, müsaadenle.
Oh, ilk heyecanımsın Murat. Tutamayacağım sevinç gözyaşlarımı. Oh!
Tebrik ederim. Aşığınla oynadığınız oyun mükemmeldi.
Oyun değil, bir hesaplaşmaydı bu.
Ne hesaplaşması?
Kırılan bir kadın gururunun bedeliydi. Beni hem öptün hem de üstüne 100.000'i sen verdin. Şimdi ödeştik Murat.
Demek beni sevdiğin yalandı.
Evet, yalandı.
Gözlerindeki ışık...
Sahteydi.
Oynadın benden, alay ettin, küçük düşürdün. Senden kurduğum dünyamı yıktın öyle mi?
Ay, takma kafanı!
Neden o?
Benimki de takılacak da ondan.
Şunlara bakın ya, hepsi zıpkın gibi birader. Rakip şirket yedi bu defa bizi oğlum. Ne yapacağız bakalım?
Herhalde ben çıkıp mankenlik yapacak değilim.
Takma kafanı, senin yerine modellik edecek biri bulunur elbet. <laughs>
Canım!
Takma kafanı dedin. Bu lafı Leyla söylerdi hep.
Oo, başkaydı. Bir inat yüzünden harcadınız birbirinizi.
İnat eden Leyla oldu. İstese ayaklarına kapanır, af dilerdim. Onsuz dünyamın da tadı yok.
Şirketin de tadı kalmadı. Leyla'cığım olsaydı şunları mum gibi söndürürdü güzelliğiyle.
Şimdi sıra bizimkilerde, yandık! Rezil olacağız senin yüzünden bak.
Takmayın kafanızı.
Ha. <clears throat> Hoş geldiniz.
İyi akşamlar efendim.
Gene mi sen? Bu sefer neyin pazarlığını yapacaksın söyle!
İş arıyorum kendime. Nişanlı maaşım kesildi çünkü. Leyla'nın kuzeniyim ben.
Ha? Dediklerin doğruysa müdür yaparım seni, doğru mu?
Hı. Ona sorsan daha iyi edersin.
Bravo, bravo! Leyla'ya bakın, Leyla'ya!
Son anda şirketimizi kurtardı gene yavrum.
Aslında beni kurtardı.
Nereye patron?
Patronun değil, eniştenim artık.
Deriko gözler ela. Deriko saçın iki kat, deriko saçın iki kat, kes birini bana sat, kes birini bana sat. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara.
Bana bakmaya bıkmayacak mısınız?
<laughs> Takma kafanı, <laughs> fiyat biçiyorum.
Ne verirsin?
Ömrümü, bütün ömrümü sevgilim.
Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Kız annenden izin al, kız annenden izin al, bir gecede bizde kal.